Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. YouTube kanalımıza yeni videolar çekmeye başlıyoruz. Kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Bugün Türkmenbaşı şubemizdeyiz. Adana'da ikinci olan şubemiz Türkmenbaşı'nda yaklaşık üç yıl önce biz şu an gördüğünüz konumun yedi yüz sekiz metre aşağısında bir yerdeydik. Orada üç yıl kadar faaliyette bulunduk. üç ay sonra şu anki yerimizi açtık. Şu an gördüğünüz yer çok büyük. bin beş yüz metrekare bir alana sahip. Yaklaşık üç katlı. Şurada görüyorsunuz kebap krallığını unutmadık tabii. Onu koyduk tacımız. İsterseniz içeriye doğru geçelim. Size işletmemizi tanıtalım. Yerimiz üç katlı. Üst katımız aile salonu, giriş salonu, kebap ocağı, salata ocağı, büryan tezgahımız var. Alt katta da lavabolarımız, soyunma odalarımız, mescidimiz, imalathanemiz, kasap odası, sebze odası, bulaşıkhanemiz hepsimiz alt kattadır. Adana'da Türkmenbaşı şubemizde Adana'nın ilk ve tek büryancısı olduğumuzu buradan dile getiriyorum. Şu arka tarafta büryan kuyumuz var. Yaklaşık üç metre derinlikte her gün kuyumuzdaki etimizi koyup yaklaşık dört saat piştikten sonra çıkartıyoruz. Burada standımıza, tezgahımıza koyup oradan gramaj usulü kesip gelen misafirlere ikram ediyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Bu gördüğünüz alan ön giriş terasımız. Bedir Usta kolay gelsin. Hoş bulduk. Ben Bedir Usta ile sohbet etmek istiyorum. Bedir Ustam benim canım, abim, ustam. Bedir Usta ile biz yaklaşık Cihangir Büryan'ı kurarken üç yıl önce başladık, biz bu yola girdik. Kendisi sağ olsun Siirt'ten bizler için geldi. Ailesiyle beraber burada yaşıyor. Bu anlamda bizim büryanımızı en baştan şu duruma kadar ciddi bir büryan talebini Bedir Usta'nın sayesinde biz ulaştık. Şurada Bedir Ustam zaten büryanları porsiyon porsiyon yapmış. Şurada göstereyim ben hatta. Gramaj usulü. Şu an hepsi sipariş, iftarı. Hepsi rezerve. Fişler burada. Ustam kesti. Şu an bitirdi diyebilirim bugün. Ee, biz gelen misafirimizi artık yok çekeceğiz. Şu anda siparişler hazırlanıyor. Çünkü iftara yaklaşık bir saat kadar bir süre kaldı. Bedir Usta, sen bir şey söylemek ister misin ya? <laughs>
Adana'nın tüm halkına sevgi saygılar. Herkesi Cihangir Büryan'a bekliyoruz.
Daha ne olsun?
Sizleri seviyoruz.
Kebapta olduğu kadar büryanda da iddialıyız. Bunu buradan söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka insanların gelip lezzeti tatmasını istiyorum. Ocak bölümüne geçelim isterseniz biraz da. Şimdi hazırlıklar yapılıyor. Burada domates biberler hazırlanıyor. Pişmiş domates ve biberler çıkıyor. Kolay gelsin ustam. Serhat Bey burada, Adana mekan rehberi.
Böyle bir lezzet şöleni yok.
Yok yok. Şu an iftar telaşı olduğundan dolayı bir curcuna var. Ezme salatalarımız gidiyor masalara. Dayıcım, ne yapıyor?
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Lezzet patlaması.
Tavukları görüyor musun? Bak. Allah Allah, bak bak bak. Ezme salatalar hazırlanıyor. Mutfak kısmında, hatta şöyle biraz daha ilerleyelim. Kolay gelsin arkadaşlar. Burası paket sistemimiz. Paketler şu anda hazırlanıyor, şu an hazırlanıyor. Salatalarımız, mezelerimiz bu şekilde. Bizler şöyle yapalım, salonumuzu tanıtalım, işletmemizi tanıtalım. Şöyle hatta şuradan da salondan bahsettik ama şu bölümde hep rezervasyonları şöyle görüyorsun. Mesela kim? Fırat Altay. üç kişi. Ahmet Bey. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Misafirlerimiz gelmeye başladı. Şöyle üst katımıza çıkalım. dört yüz metrekaredir. Oyun parkımız var, lavabolarımız var, V I P odamız var, terasımız var sigara içmelik. Burası çocuk oyun alanımız. Çocuklarımız burada eğleniyor. Birazdan burada çorba servisi yapılacak. Ama şuradan da bir önce V I P salonu bileyim. Burası V I P salonumuz.
Gruplarımız normalde ağırlıyoruz. Burası üst kat salonumuz. Hoş geldiniz efendim. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Yakup Bey merhaba.
Merhaba abi.
Şöyle büyük bir alanımız var, geniş, ferah. Kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Nasıl Serdar'ım, iyisin? Nasıl rezervasyonlar?
İyidir abi.
İyi mi? Masalarımız öyle hazırlanıyor. Mesela şu anda üst kat on bir numara beş kişilik. Yavaş yavaş yeşillik tabağımız, cacığımız, mevsim salatası, pişmiş domatesimiz, hurmalarımız hepsi ikram. Böyle biz devam edelim isterseniz. Afiyet olsun efendim. Çay gönderelim mi? İçer misiniz? Tamam. Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar Çavuş Menderes'e Çatalan Köprüsü'nü geçince sağda Çavuş'un yeri diye şirinlerin olduğu çok güzel kah Şirinköy daha doğrusu.
Şirinköy bak. Evet, evet.
Öyle söyleyeyim. Orada çok güzel hafta sonları, hafta içi kahvaltı yapabileceğiniz, gün içerisinde de uğrayıp çay, kahve ve dünya mutfağı yiyebileceğiniz muhteşem bir yer. Vallahi
Ne diyoruz abi? Cihangir yapar, serisi yapar.
Evet, Çavuş yapar, senin için yapar. Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Hoş geldiniz. İsim ne? Tamam, hemen alalım. Hemen şöyle açık havada alayım sizleri. Ezan okundu. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Misafirlerimiz sıcak sıcak çorbalarını içerken bir yandan da kebaplar ocakta çıkıyor. Şu an herkes çorbalarını yudumluyor. <laughs> Bizler de kebaplarını çekmek için ocağa geçiyoruz. Bismillah diyorum. Allah kabul etsin abi. Allah razı olsun abi. Rezervasyonların hepsi full bitti. Bizler eski Ramazan kültürünü yaşatmak için semazen gösterisine önem veriyoruz. Çünkü Ramazan'da semazenin gerçekten bir maneviyatı var. Bilenler zaten biliyordur. Bilmeyenler de yorumlarda buluşalım diyelim mi? Allah afiyet olsun. Allah kabul etsin. İyi akşamlar, hepinize sağlık. İyi akşamlar. Abi afiyet olsun. İyi, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. <laughs> Tabii tabii buyurun. Buyurun efendim. Hemen çay göndereyim ben. Arkadaşlar çay alabilir miyiz? İyi akşamlar efendim. Ayaklarınıza sağlık. Hoşça kalın. İyi akşamlar efendim. <laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Valla.
Vallahi ooo. <laughs> Buradan Uşak'a çok selamlar abi. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkürler, sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar, hoşça kalın. İyi akşamlar, ayağına sağlık. İyi akşamlar efendim. Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar şimdiden. İyi bayramlar, hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi bayramlar şimdiden. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoşça kalın efendim. Bay bay. Oy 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 oy. İyi akşamlar. Sana oyuncak verecektim ama inan kalmamış. O zaman ben sana çikolata vereyim mi? Al bakalım. <laughs> Görüşürüz, bay bay. Allah bağışlasın efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ezan okundu. İftar yapıldı. Daha yeni oturdum, ilk çayımı içiyorum. <laughs> Haydi bismillah. Bunu yiyen hiçbir şey alamaz ya. Çok iyi. Daha orucumu açmadım. <laughs> Önce çayımı içeyim dedim. Oturdum, kendime geldim. Çayımı içtikten sonra birazdan orucumu açacağım. Rabbim herkesin oruçlarını kabul eylesin. Vallahi çok güzel bir Ramazan geçirdik. Son günlerine yetiştik. Son üç dört günümüz kaldı. Kolay geçiyor artık. Tutmaya devam. Çok şükür. Evet, başlıyorum. Misafirlerimizi yedirdik, içirdik, çaylarını ikram ettik, kahvelerini ikram ettik, uğurladık. Şimdi sıra bize geldi. Az önce çayımı içtim. Şimdi iftarımı açıyorum. Şu an saat sekizi on yedi geçiyor. Yaklaşık bir saat on dakikadır ezan okundu. Artık bize de nasip böyle. Her sene olduğu gibi yine bu sene Ramazan'da da hep böyle bir saat, bir buçuk saat geriden geliyoruz. Biz şikayetçi değiliz, mutluyuz. Şalgam kırmızı çizgimiz. Yemeğimizi yedik. Birinci çayımızı içtik, şimdi ikinci çayımızda. Çok şükür güzel bir iftar geçirdik. Güzel bir Ramazan oldu. Cihangir Kebap Büryan'dayız, Türkmenbaşı şubemizdeyiz. Gelen tüm misafirlerimize ayaklarınıza sağlık. İzleyen misafirlerimize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve alta yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.